Fenerbahçe'nin eski başkanı Ali Koç, geçen hafta sonunda yapılan Yüksek Divan Kurulu toplantısında kulübün %4,8'lik hissesini satın alan yabancı sermayeli şirketin Citibank olduğunu resmen açıkladı. Bu açıklama, hisselerin kime satıldığına dair dedikodulara son verdi. Ancak yeni bir tartışma başladı. Citibank'ın eline geçirdiği hisselerin yaklaşık %1,5'luk kısmını portföy yönetim şirketlerine devrettiği iddia edildi. Kalan büyük bölümünü de Norveç Varlık Fonu'na sattığı dedikodusu yayıldı. Nedir bu Norveç Varlık Fonu? Norveç Varlık Fonu ülkenin petrol ve doğalgaz gelirlerinin gelecek nesiller için korunması ve değerlendirilmesi amacıyla 1990 yılında kuruldu. Dünyadaki en büyük devlet varlık fonu. Fonun amacı Norveç ekonomisini enerji fiyatlarındaki dalgalanmalara karşı korumak. Spora ilgileri var. Norveç Varlık Fonu'nun spora da ciddi bir ilgisi var. DraftKings 2021 yılında fonun portföyüne eklendi. Borussia Dortmund, fon 2020 yılında Dortmund'daki hisselerini azalttı. Madison Square Garden Sports 2024 itibarıyla fon NBA'den ne New York Knicks ve NHL'den New York Rangers'ı yöneten Madison Square Garden Sports'tan küçük bir hisse, %1,07 aldı. Ali Koç bırak git diyenler ne o R V E Ç L I Y D I Ocak 2022'de yapılan Yüksek Divan Kurulu toplantısında eski başkan Ali Koç, sosyal medyada yapılan Ali Koç bırak git paylaşımların %49, Yedisinin Norveç'ten açılmış bof hesaplar olduğunu savunmuştu. İddia edildiği gibi satış Norveç varlık fonuna yapıldıysa burada oldukça ironik bir satış söz konusu.